MasterChef Onur torpilli miydi? Aslında şampiyon olmayı hak etmedi mi? Sırf torpilinden dolayı mı şampiyon oldu? Onur'a neden torpil yapılıyor? Sezonun başından beri torpille mi buralara kadar geldi? Herkesin ortaya attığı o iddia ne? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence Onur şampiyon olmayı hak etmiş miydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu sezonun şampiyonu Onur Üresin oldu. Buraya kadar aslında her şey normaldi. Şimdi MasterChef'in sayfasına girip baktığınız zaman Onur'un şampiyonluk videosunun altında oldukça fazla şöyle bir yorum var. Ne yaptılar ettiler, Onur'u şampiyon yaptılar. Kerem'e yazık oldu. Çocuğun hakkını yediler. Zaten sezonun başından beri Onur şampiyon olsun diye uğraşıyorlardı. Şimdi de aynı şeyi gördük. Semih'in tabağından kıkırdak çıktı. Ona beş puan verdiniz. Fakat Kerem'e de beş puan verdiniz. Sırf bir sos için değer miydi? Kerem'in hakkı yendi diye oldukça fazla yorum yapıldı. Arkadaşım sen bu yorumlara katılıyor musun? Sence Kerem'in hakkı yendi mi? Onur torpilli olduğu için mi şampiyon oldu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Oldukça fazla böyle yorum olunca insanlar bir hayli ayaklanmış durumda. Ve Onur'un sezonun başından beri aşırı derecede torpilli olduğunu, bu yüzden buralara kadar geldiğini söylüyorlar. Sen bu düşüncelere katılıyor musun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.